Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere bir süredir ben Türkiye'de sözde bazı turizmcilerin yapmış olduklarını, vatandaşın cebindeki paraya nasıl göz dikmiş olduklarını detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Gün geçmiyor ki yeni bir görüntü gelmesin. Değerli izleyicilerimiz, şimdi ekranlarınıza çarpıcı ve bir o kadar da ahlak dışı, özür dileyerek sizlerden bu görüntüleri ekranlarınıza getiriyorum.
Bu?
Evet, bir dondurmacının yaptıklarını gördünüz. Bunun adı turizm mi? Bunun adı, yani çok daha ağır konuşulabilir ama gerçekten çok ayıp, insanlık dışı bir durum. Bu görüntüleri İngiliz bir turist çekti ve yayınladı arkadaşlar. Tüm dünyada şu anda bu görüntüler yayınlanıyor. Bizi rezil ettiler. Bu iş yeriyle ilgili İstanbul Beyoğlu'nda bu iş yeri, iş yeriyle ilgili Beyoğlu Belediyesi harekete geçti ve bu iş yerinin ruhsatını iptal etti ve kapattı. Yine benim Marmaris'te ekranlara getirmiş olduğum bir kişi vardı. Bir restoranın önünde oturmuş çay içen, kahve içen turistlerin önünde sözde dans ediyor. Turistlerin kendileri utanıyor ama maalesef bu dans eden kişi rahatsızlık duymuyor. Şimdi bu kişinin başka görüntüleri değerli izleyicilerimiz bize ulaştı. Onları da ekranlarınıza getiriyorum.
Ölü adamı ne yapayım, ölü adamı? I am fabulous. I'm Tiger Chicken Face. Eh, hello, table for two. You're married or you're happy? Full energy, never bloody naked.
Kıymetli izleyicilerimiz, bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakınız, Türkiye'de plajlara, sahillere girmek pek çok noktada paralı hale gelmiş vaziyette. Ya da içeride işte plajda, sahilde en az şu kadar para harcayacaksın deniliyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir görüntü ekranlarınıza getiriyorum.
Evet, Türkbükü'nde Bendita Beach Club'a geldik. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, girişler ücretli mi?
Giriş ücretimiz yok. Sadece harcama limitimiz var.
Şezlonglar da ücretsiz.
Ücretsiz.
Harcama limiti var. Ne kadar harcama limiti?
üç bin beş yüz T L harcama limitimiz var.
Tamam, e, girebilir miyiz?
Tabii ki.
Ne kadar harcama limiti?
üç bin beş yüz T L harcama limitimiz var.
E, menüye bakalım. üç bin beş yüzü neye yatıracağız? Gözüme çarpan lahmacun altı yüz elli T L. Tamam, o zaman biz iki lahmacunla yatırımı yapmaya başlayalım. Evet, altı yüz elli liralık lahmacun bu şekilde. Şu an bir yüz lira ısıracağım.
Evet, bunu da izlediniz. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki turizmin gelişmesi için, ülkemizin, ana vatanımız Türkiye'nin daha çok para kazanması için bu turizmci olduğunu iddia eden kişilerin bir kere ıskartaya çıkması lazım. Anladınız ne demek istediğimi. Yani bunların turizmle uzaktan yakından bana göre bir alakaları yok arkadaşlar. Böyle turizm mi olur ya? Bu nasıl bir ahlaksızlıktır ya? Allah aşkına şu görüntüye bakar mısınız ya? Nasıl bir mantıktır? Bunu yapanlara şunu söylemek lazım. Aynı şekilde senin anan, senin bacın, kız kardeşin bir ülkeye turist olarak gitse, bir tanesi gelip aynısını yapsa ne düşünürsün? Ne kadar ayıp şeyler bunlar ya. Bırakın turizmi, parayı, hepsini geçtik ya. Ahlak ya, ahlak. Hiç mi utanmıyorsunuz bunları yapınca ya? Bu nasıl bir anlayıştır ya? Bir parça dondurma verecek. Tamam. Türkiye'de böyle bir sallarlar, marlarlar, onu yapar, bunu yapar ama o, o ayıp da bu ne ya? Bu ne kardeşim? Hiç mi utanmıyorsunuz ya? Bir de şöyle bir durum var. Şimdi ben bunları yayınlıyorum. Diyorum ki gerçek turizmciler de bunlardan rahatsız. Gerçek işletmeciler, ben onlara bir şey demiyorum ki. Ben çürük elmaları anlatıyorum. Gerçek turizmciler bana ulaştı. Dediler ki Fatih Bey size çok teşekkür ederiz. Bu adamların ipini pazara çıkardın diye. Turizmciler de rahatsız. Bunlar turizmci falan değil ki kardeşim. Bunlar hokkabaz. Hokkabaz bunlar. Ne turizmi? Vurgun peşinde. Yayınlamış olduğumuz bu görüntüleri değerli izleyicilerimiz zaten biz sosyal medyadan alıyoruz. Yani gidip kendimiz çekmiyoruz ki, mümkün değil zaten böyle bir şey. Nedir, nasıl bir rezilliktir ya? Bunların turizmle ne alakası var ya? Denetimin daha güçlü olması lazım. Türkiye'nin sahilleri işgal altında diyoruz. Plajlara girmek paralı. İçeride şu kadar para harcayacaksın. Şemsiye paralı, şezlong paralı bilmem ne. Geçen yıl bir milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Yunanistan'a gitti. Niye? Fiyatlar daha uygun diye. Bir. İkincisi daha kaliteli hizmet alıyor diye. Aynı deniz. Ege Denizi'nin çocuklarıyız ikimiz de. Aynı plaj. Ama insanlar niye gidiyor kardeşim? Niye sorgulamıyoruz? Bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti Yunanistan'la turizm anlaşması yaptı. Yunanistan'ın on bir milyon nüfusu var. Biz seksen beş milyon. Bu iş Yunanistan'a yarayacak. Akın akın insanlar gidiyorlar. Bu yıl iki milyon kişinin Yunanistan'a tatile gitmesi bekleniyor. Arkadaşlar ne turizmi ya? Hangi turizmden bahsediyorsunuz? Ne kadar yanlış şeyler bunlar arkadaşlar. Ben bunları anlatırken inanın bana üzülerek anlatıyorum. Bakın şimdi etrafı göstereceğim size. Almanya Berlin'de Brandenburg kapısı denilen yerdeyiz. Bakın Allah aşkına şu etrafa bir bakın ya, bu turistlerin hepsi Türkiye ile ilgili sorsam bunlara, çoğu zaten Türkiye'ye gelmiş insanlar. İnanın bana o kadar kötü şeyler anlatıyorlar ki konuştuğumuzda. Bu kadar olur mu ya?
Bakın bunlar geliyorlar. Üstelik Almanya'nın bana göre turistik bir yanı falan yok yani. Böyle işte tarihi birkaç yeri var işte. Görüyorsunuz. Bunun haricinde Türkiye kadar ne doğası var, ne tarihi var, ne bir şeyi var arkadaşlar. Hani bunu kötülemek için söylemiyorum. Türkiye ile kıyasladığımızda turizm açısından Türkiye daha zengin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Neden? Bakın her yerde şu anda turist var, kaynıyor. Yani bu kadar insanların üzerine gidilmez ki kardeşim ya. Bu nedir ya? Turizm adı altında kendi kendilerine bir şeyler uydurmuşlar. Şimdi sırada güzel bir haber var. Güzel bir haber vereceğim size. Değerli izleyicilerimiz, eğer tatilinizi kendi evinizde yapmak istiyorsanız, her yıl otellere binlerce euro para ödemek istemiyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde herkesi ev sahibi yapacağız. Üstelik taksitli bir şekilde yüzde otuz beşi peşinat, geriye kalan kısmını ise vade farkı olmadan taksitli bir şekilde ödeyebilirsiniz. Faiz yok, banka yok değerli izleyicilerimiz. Bildiğiniz üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitmek çok kolay. İstanbul'dan, Ankara'dan, Karadeniz'den, İzmir'den, hatta Mersin'den feribotla bile gitmek mümkün. Akdeniz'in incisi durumunda şu anda Almanlar ve İngilizler akın akın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giderek evler alıyorlar. Neden? Çünkü fiyatlar Avrupa'nın ve Türkiye'nin üçte biri oranında daha uygun. Yaşam maliyetleri daha uygun. Doğası, plajları, denizleri adeta cennetten bir köşe gibi. Sadece bizim izleyicilerimize özel fiyatlar, bunun da altını çiziyorum. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz House Point'in telefon numarasıyla dünyanın her yerinden irtibata geçebilirsiniz. Her bütçeye uygun evler var. yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin bütçenize göre isteyene daire, isteyene ise villa. Siz House Point'le irtibata geçtikten sonra House Point'in yetkilileri size bütçenize uygun, beklentilerinize uygun evleri gönderecekler. Siz inceledikten sonra değerli izleyicilerimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gideceksiniz ve beğenmiş olduğunuz evinizi görerek alacaksınız. Şunu da altını çiziyorum. Değerli izleyicilerimiz, benim bu yayınlarımı izleyerek bugüne kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giden ve ev sahibi olan, yazlık sahibi olan tüm izleyicilerimize de bana göstermiş oldukları güven için ayrıca teşekkür ediyorum. Şunu da hemen hatırlatmak istiyorum. Bu evleri isterseniz kendiniz kullanırsınız. Kullanmadığınız dönemlerde ise kiraya vererek şu anki rakamlarla en az ayda bin euro gelir elde edebilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, benden bu kadarlık. Almanya'dan, Berlin'den, Brandenburg kapısından beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.